Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mert Egze kanalından ben Alper. Bugün sizlere Lenovo K G bin yüz ikinin driver'ı nasıl yüklenir, makro programı nasıl yüklenir sizlere bunu göstermek için bu videoyu çekiyorum. İyi seyirler arkadaşlar. Bu ekranda gördüğünüz arkadaşı nasıl indireceğinizi hemen göstereyim arkadaşlar. Chrome'a Lenovo K G bin yüz iki yaza-, yazıyor, yazıyorsunuz. <laughs> Buradan kendi sitesine giriyorsunuz. Hemen buradan sitesine giriyoruz. Aşağıya indiğimiz zaman driver linkini görüyorsunuz arkadaşlar. Buradan bu linke tıklıyoruz. Ardından bizi Google Drive'a yönlendiriyor ve yine de indir diyoruz arkadaşlar. Hemen kapatıyoruz. Buradan indirdikten sonra kurulumu yaptıktan sonra arkadaşlar ekranınıza, masaüstünüze şöyle bir kısa yol gelecek. Buradan makro programına girerken sizden yönetici yetkisi istiyor. Şu an siz siyah ekran gördünüz. Hemen giriş yaptığımızda bizim makro ekranı karşılıyor. Alttan panellerden ledleri tek tek kontrol edemiyorsunuz ama parlaklığını kısıp hangi sıralamada yanacağını, özelliklerini ayarlayabiliyorsunuz orada. Bunu klavyenin üstünden de yapabiliyorsunuz zaten. Buradan ayarlara geldiğimizde fabrika ayarları seçeneği var. Çok zengin bir arayüz olduğu için o yüzden fabrika ayarlarına çevirme özelliği gelmiş. Bunu yaptığınız zaman da klavyeniz açılıp kapanıyor arkadaşlar. Bunun da bilgisini vereyim. Şu an mesela benim klavyem ışıkları to-, ka-, tamamen kapandı. Kapanınca da klavye gidip geldi arkadaşlar. <laughs> Benim şivem arada kayıyor ama. Burada istediğiniz tuş arkadaşlar. Mesela print screen tuşuna gelip buradan tek tuşa tıklayalım. İsterseniz makroda at-, atayabiliyorsunuz. Buradan tek tuşa gelip E'ye basıyorum. Hop. Print screen tuşu E tuşu oldu arkadaşlar artık. Bakın hatta şu an normal E tuşuna basıyorum hemen. Bakın normal E tuşu şu anda. Bir de şu an print screen tuşuna basıyorum. Bakın o da şu an E tuşu olarak çalışıyor arkadaşlar. Böyle oldu. Mesela şu an print screen'i hemen makro tuşundan silsek ne olur? Nasıl silebiliyoruz? Bunu çözemedim ben ya. Herhalde adamlar bu yüzden koymuş. Şunu da yapalım. Bakın print screen'e tıkladığım zaman lan niye çalışmadı? Bir daha tıklıyorum. Yemedi. Light shot çalış. Çalış oğlum. Normalde çalışıyordu da olmadı. Evet. <laughs> Program arayüzü yıllar süren çalışmalar sürecinde Lenovo bizlere sundu arkadaşlar. Yaklaşık e, kırk yıl sürdü Lenovo'nun bu yazılımı geliştirmesi. Çünkü çok zor bir yazılım. O yüzden yıllar sürdü. <laughs> Ben klavyeyi aldıktan yaklaşık beş ay sonra yazılım çıktı arkadaşlar. O yüzden biraz fazla bekletti açıkçası. Bu durumdan pek hoşnut olmasam da arayüz sade ve yani kötü değil. İşe yarar mı? Yarıyor. Ama biraz daha özellik isterdim açıkçası. Mesela tuşların hangi renginin yanacağını bizim seçmemiz olsaydı. Buradan makro tuşundan olsaydı. Ama zaten klavyenin üzerinde bu özellik mevcut arkadaşlar. Profillere tek tek hangi tuşun yanacağını seçebiliyorsunuz. Bu özelliği güzel ama Programda yok bu. Kendinize çok çok dikkat edin. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz de beğenmeme sebebinizle birlikte yorumlar kısmına sizlere bekliyorum arkadaşlar. Geri dönüşleriniz benim için çok ama çok önemli. Çünkü videoları geliştirmek için, eksik bilgilerimi tamamlamak için bu bilgilere ihtiyacım var arkadaşlar. Sol ve sağda iki tane video bulunmakta. Oralardan o videolara gidebilir. Ortadan da abone olabilirsiniz arkadaşlar. Haydi kalın sağlıcakla.